Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir kadın erkeği olarak size karşı saygısını kaybettiği zaman sizi daha az çekici hissetmeye başlayacak. Bu olduğunda yavaş yavaş size olan sevgisini kaybetmeye başlayacaktır. Bir kadının saygısını korumak esasen tepeden baktığı güvensiz, duygusal olarak bencil ve güvenilmez bir erkekten ziyade onun bakabileceği güçlü, dürüst bir erkek olmakla ilgilidir. Aynı zamanda sonunda size saygısızlık edebileceğini, şefkat veya sevgi dolu olamayacağını ve buna katlanacağınızı hissetmek yerine sizin için iyi bir kadın olmaya motive hissetmesini sağlamakla ilgilidir. Bu nedenle onun örnek alabileceği ve saygı duyabileceği iyi bir adam olmanın yanı sıra onun içindeki en iyiyi ortaya çıkarmanız gerekir. Bu nedenle size iyi davranan iyi bir kadındır. Tabii ki kadınların söyleyeceği şey bu değil. Kadınlara <laughs> ilişkiler hakkında soru sorarsanız genellikle bir erkeğin her şeyi yapması ve bir kadına prenses gibi davranması gerektiğini söylerler. Ve eğer şanslıysa kadın ona iyi davranabilir. Bu sadece kadınların erkekleri kontrol etmek için kullandıkları bir numara. Bunu gözden geçirmeli ve en mutlu kadınların kendilerine iyi davranan ama aynı zamanda iyi kadın yönlerini ortaya çıkaran ve onlara iyi davranmak istemelerini sağlayan iyi bir erkekle birlikte olduklarını fark etmelisiniz. Bir ilişki başladığında çoğu erkek en iyi davranışlarını sergiler. Çünkü kadınla seks yapmak ve sonra onunla bir ilişkiye girmek isterler. Ancak bir süre sonra bir erkek kadınına kötü davranma ve onun hayatındaki varlığını sorgusuz sualsiz kabul etme alışkanlığına kayabilir. Başlangıçta harika hissettirdiği için işler kötüye gitse bile kadının yanında olmaya istekli olacağını varsayıyor. Yine de bugünün kadınları bir zamanlar olduğu gibi erkeklere ihtiyaç duymuyor. Yani çoğu kadın geçmişte geçimini sağlayamıyordu ve geçimini sağlamak için erkeklere güvenmek zorundaydı. Bugünün kadınları ilişki kötüye giderse erkekten ayrılacaktır. Geçmişte bir kadın ayrılmak ve boşanmak utanç verici olduğu için ve geçimini sağlamak için bir erkeğe güvenmek zorunda olduğu için ömür boyu erkeğine bağlı kalmak zorundaydı. Artık değil. Günümüz dünyasında Bir ilişkiyi bir arada tutabilmek, bir erkeğin zamanla bir kadının kendisine duyduğu sevgiyi, saygıyı ve çekiciliği nasıl derinleştirebileceğini gerçekten bilmesini gerektirir. Bunu yapmazsa ilişki sonunda dağılacaktır. Modern bir kadınla ilişkiye başlamak kolay kısım. Çünkü onlar seks yapmaya, işin nereye varacağını görmeye çok daha açıklar. Çoğu erkek için zor olan kısım zamanla kadının sevgisini, saygısını ve çekiciliğini derinleştirerek ilişkiyi bir arada tutmayı başarmaktır. İşte bir kadının erkeğine olan saygısını yitirmesine ve onunla bir ilişki yaşamak isteyip istemeyeceğini sorgulamaya başlamasına neden olan 7 hata. 1 numara, onun etrafında otoriter olmak ve diğer erkeklerin yanında uysal olmak. Çoğu kadın doğal olarak erkeklerden daha itaatkardır. Ve bir erkekle ilişkideyken bir kadın erkeğin pantolon giymesini ve lider olmasını ister. Lider olmak demek ona bir tür çalışanmış veya hizmetçiymiş gibi patronluk taslamak anlamına gelmez. Bunun yerine özellikle zor zamanlarda veya zorlu bir durumla karşılaştığınızda duygusal olarak daha güçlü olmanın sorumluluğunu üstlenen kişi olduğunuz anlamına gelir. Bir ilişkide lider olmak aynı zamanda her şeye liderlik etmeniz veya tüm işi yapmanız gerektiği anlamına gelmez. Çoğu kadın zekidir ve liderliği ele geçirme konusunda <laughs> mükemmel bir yeteneğe sahiptir. Ve bazen kadınınızın liderlik etmesine izin vermelisiniz. Ancak çoğu durumda kadınlar sadece erkeğin sorumluluğu üstlenmesini ve yol göstermesini tercih eder. Kadınlar neden bunu tercih ediyor? İlişkide erkek gibi davranmaya zorlanmak yerine rahatlayarak kadın olmalarını sağlar. Pek çok erkek evde otoriter davranarak ama sonra toplum içinde ve diğer erkeklerin yanında utangaç ve itaatkar davranarak kadının saygısını kaybeder. Bir kadın erkeğinin çevresinde otoriter olduğunu ancak sosyal durumlarda diğer insanlara boyun eğdiğini gördüğü zaman onun liderliğini takip edip etmemeyi sorgulayacaktır. Bir arkadaş toplantısında bir arkadaşınızla konuşuyor veya bir mağazada bir mağaza görevlisiyle konuşuyor olun. Kadın diğer insanlara itaatkar davranıp davranmadığınıza ve diğer erkekleri hakimiyet açısından onun üzerine yerleştirip yerleştirmediğini görmek için İzler. Eğer evde ona patronluk taslıyorsan ancak evin dışında kendine güvenen erkeklerle etkileşime girerken kabuğuna çekiliyorsa kadın sana olan saygısını kaybeder ve evde senin emirlerini yerine getirmek istemez. 2 numara, fazla şüpheli ve korumacı olmak. Umrunda olduğunu göstermek için kadınını biraz koruman sorun değil. Ancak güvensizlik nedeniyle aşırı şüpheci ve koruyucuysanız, yani sizi aldatacağından endişeleniyorsanız, bu onun size olan saygısını kaybetmesine neden olacaktır. Bir kadın sizin onu önemsediğinizi, onu sevdiğinizi ve onu hayatınızda istediğinizi, ancak onsuz da kesinlikle iyi olacağınızı bilmek ister. Duygusal istikrarınız için ona ihtiyacınız olduğunu ve onu kaybetmekten korktuğunuz için size bağlı kalması gerektiğini hissetmek istemez. Bir projede iş arkadaşıyla çalışıyor olsun, arkadaşlarıyla sinemaya gidiyor veya alışveriş yapıyor olsun. Bazı erkekler kadınlarıyla birlikte olmadıkça güvenmeyi neredeyse imkansız buluyor. Kadını kontrol etmek için bir erkek nerede olduğunu ve ne yaptığını öğrenmek için sürekli iletişim halinde kalıyor. Kadınlar erkeklerin gücüne çekilirler. Zayıflığı gördükleri zaman da kendilerini kapatırlar. Bu nedenle bir kadın bir erkeğin kendisine olan güvensizliğini hissettiğinde ona olan çekim gücünü, saygısını temel düzeyde kaybetmeye başlar. Bir kadın bir ilişki içindeyken size olan saygısını ve çekim gücünü kaybetmek istemez. Kendinden emin olmanı ve duygularını mahvetmemeni ister. 3 numarada bir erkek olarak gerçek potansiyelinizden saklanmak. Hayattaki en büyük emelleriniz nelerdir? Onları korkusuzca ve amansız bir kararlılıkla mı takip ediyorsunuz? Dünyanın en saygın adamları hayattan ne istediklerini bilen ve amansız bir kararlılıkla peşinden giden kişilerdir. Bir erkek bir kadınla ilişkiye girdiğinde genellikle bir erkek olarak erkek potansiyelinden ilişkinin arkasına saklanma hatasına düşer. Bir kadın bir erkeğin korku nedeniyle potansiyelinden saklandığını görürse yavaş yavaş ona olan saygısını kaybetmeye başlayacaktır. Ve bu uzun süre devam ederse ona olan ilgisini kaybedecek ve sonrasında da sevgisini kaybedecek. Kadınların aslında gerçek bir erkek olarak adlandırdığı kişi hayatta bir amaç sahibi olmak ve başarılı olana kadar peşinden gitmektir. Şu anda başarılı olmak zorunda değilsin ama Başarıya giden yolda olmalısın. Sadece kadınınızın değil, hemen hemen etrafınızdaki herkesin saygısını kazanmak istiyorsanız, hayattaki en büyük hırslarınız ve hedeflerinize doğru ilerlemelisiniz. Onlara ulaşana kadar pes etmeyin. 4 numarada bir kurban gibi hayat hakkında mızmızlanmak. Bir erkek çeşitli nedenlerle yaşam planlarının aniden değiştiğini görebilir. Örneğin işini kaybedebilir, birikimlerini kaybedebilir ya da yatırımları çok değer kaybedebilir. Ailesi veya arkadaşlarıyla hararetli anlaşmazlıkların ortasında kalabilir. Bir erkek için hayat kendi başına yüzleşemeyeceği kadar zorlaşıyorsa o erkeğin sorunları hakkında konuşması tamamen iyidir. Ancak karşılaştığı sorunlara çözüm aramadan kadınla konuşurken bir kurban gibi hayattan sızlanır ve şikayet etmeye başlarsa kadının ona olan saygısı yavaş yavaş azalmaya başlar. Bir kadın hayatının önüne ne çıkarsa çıksın, bir erkek gibi güçlü kaldığınızı ve karşılaştığınız herhangi bir soruna çözüm bulduğunuzu görmek ister. Senin şikayet ettiğini, hayatın ne kadar zor olduğunu söylemeni istemez, duymak istemez. Sorunla ilgilenmenizi ve çözüme doğru ilerlemenizi görmek ister. Genellikle toplum olarak zihinsel ve duygusal olarak erkeklerin güçlü olmasını bekleriz. Bu nedenle bir kadına zayıflık gösterdiğinizde sizi gerçek bir erkek olarak görmekte zorlanacaktır. Seni sevebilir, seni önemseyebilir ve hatta bir insan olarak senden hoşlanabilir. Ama kadın sana olan saygısını kaybettiğinde sana olan çekim gücünü de kaybeder. Sana duyduğu cazibeyi de kaybeder. Hayatınızda bir problemin düzeltilmesi gerekiyorsa ne yapacağınız konusunda kesin bir karar vererek ve bu karara göre hareket ederek, önemli olan hayatta başınıza gelenler değil, bununla nasıl başa çıktığınızdır. Mağdur gibi davranır, korkup saklanır ya da bahanelere boğulursanız hayatınız sorunlar, hüzünler ve kaçırılan fırsatlarla dolup taşar. Oturup şikayet eden, sızlanan ve kurban gibi hisseden erkekler yaşamları boyunca yalnızca daha fazla acı ve hayal kırıklığı yaşayacaklardır. Kadınlar Bu dünyanın hayatta kalmak, gelişmek ve yaşamak için zorlu bir yer olduğunu bilir. Kadınlar doğal olarak baskı altında yıkılmayacak ve ne olursa olsun güçlü kalabilecek erkekleri ararlar. Bir erkek olarak zihinsel ve duygusal olarak ne kadar güçlüyseniz kadınlar için doğal olarak o kadar çekici olursunuz. 5 numara, onu aşağılamak ve sürekli eleştirmek. Küçümsemede birini önemsiz hissettirmek. Eleştiride de onun sürekli hatalarını bulmaya çalışmak ve olumsuz yargılama. Kadınınızla özel olarak şakacı bir şekilde alay etmek eğlencelidir. Ancak onu düzenli olarak küçümsüyor ve eleştiriyorsanız bir erkek olarak size olan saygısını çabucak kaybedecektir. Arkadaşlarının önünde gösteriş yapmak için bazı erkekler kadınları hakkında önünde veya arkasında kırıcı sözler söylerler. Bir kadın erkeğinin kendisine saygı duymadığını, arkasını kollamadığını gördüğünde onu küçük düşürmeye veya başkalarının önünde saygısızlık etmeye başlayabilir. Bu olduğunda aralarında aşk akışı yavaşlayacaktır ve her türlü başka ilişki sorunları çıkmaya başlayacaktır. 6 numarada daima kazanmasına izin vermek. Bazı erkekler kadınını kaybetmekten korktukları için makul olmayan davranışlara ve taleplere katlanma hatasına düşerler. Yine de kadınlar kendilerini ezip geçen, kendilerine kötü davranan erkeklere saygı duymazlar. Bir ilişkide bir kadın ne kadar paçayı kurtarabileceğini görmek için sizi test eder. Diyelim ki başka erkeklerden onu kıskanmıyorsun. Patronun onu gezdirmesine izin veriyorsun. Uygun olduğu için belki bu ilişkide sizinle kalabilir. Ancak bir erkek olarak size olan saygısını temel düzeyde yitirebilir. Ve 7 numara, sevgisini, saygısını ve çekiciliğini kabul etmek. Bir kadının size olan sevgi, saygı, çekicilik duygularını derinleştirmeniz gerekebilir. Bunu yapmanın en önemli yollarından biri kadınınızın içindeki en iyi ortaya çıkarmaya odaklanmanızdır. Böylece sizi sevmek ve size karşı iyi olmak için motive olur. Onun sana olan sevgisini, saygısını mahvetmesine neden olacak şeyler yapmayı alışkanlık haline getirirsen onun ömür boyu yanında olmasını bekleyemezsin. Evet sevgili arkadaşlar, biraz uzun bir video oldu ama umarım aydınlatıcı bilgiler verebilmişimdir sizlere. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.